Evet. Su yayını açabildik sonunda. Biraz onunla uğraştım. Evet. Yayınımız güzel bir şekilde gitti herhalde. Bir dakika bir daha bakayım. Evet. Yayın güzel şu an. Ee, video gelmiyor şu an. Bazı sebeplerden dolayı. Yani e, abonemiz hala aynı sayıda durduğu için video atmıyorum. Ama sıkıldığım için canlı yayını açıyorum. Mesela lan buradan kaçak lan. Lan. Vay be. Uzun zamandır da ultimiz girmiyorduk. Ee, bugün artık dedim girelim, yeter yani. Bunu at. Şimdi güzel bir şöyle bir düzen yapacağız. Sadece şu an kılıcımız eksik. Kılıç yok. Hani baltayla da çok oynayamıyorum. Vallahi bir tane de kılıç bulduk. Tamam, güzel. Yani bir de netherite olsa onu da zaten adam öldürerek alırız şimdi. Mesela hmm, burada adam var. Ama kesin V I P. Aynen öyle. V I P. Buna bulaşmayak, altın elması falan var.
Tamam, bunun yanından kaçak. Çünkü bu bizi patlatır matlatır. Zaten beş Ender Pearl'ümüz var. Kaçarız zaten. Ama ve lakin bu demir kılıç. Yok ya, kafayı koydum ben, bulacağım ya. Aha. Vallahi buldum. Güzel. Şimdi işte adam öldürme vaktimiz geldi. Chat'e de bakalım. Allah. Yukarı bir çıkalım bir dakika, bir sorun karşılaştık. Ben bir yayını ayarlayayım. Bak işte biri ok atıyor. Şimdi. Devam edelim. Sorun yok ya herhalde. Yani inşallah yayın kapanırsa ondan dolayı olmuştur. Evet. Burada V I P var. Allah. Öldürmedim. Bu ne yapıyor? Ya öldüreceğim bunu ya. Kaç. Ne oldu lan öyle? Abi neden patladı daha totem? Adamla balta vardı ama ya, bir dakika. Şimdi şunu bir atalım. Bir botluğumuzu konuşturduk da aynı. P V bir. Buradan bir tane totem alalım. Hatta P V bir. Buradaki kalkanı da alalım. Lazım olur. Şimdi chat gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Takım oluruz. Adam keseriz. Hmm. Bir dakika. Chat'e de bakayım da.
O adamı kesiyor. Oğlum adamı işlemiyor la herhalde. Bayağı kalabalıklaştı bura, dikkatli ol. Ay. Bu ne yapıyor lan? Oğlum gelen geçen bu adama vuruyor. Abi şaka gibi ya. Neyse. Oha. Oğlum adam elmas set yaptığı hareketlere bak. Oğlum bir tane Ender Pearl atak da kaçak lan. İşte sen şaka yapıyorsun. Oğlum adam bizi kovalıyor lan. Oğlum adam baya baya bizi kovalıyor şu an. Şaka gibi. Abi ne aldın ki mesela? Benim elimden ne alabildin yani? O kadar Ender Pearl attın yani. Şaka gibi ya. Bazen çok sinirime gidiyor böyle adamlar chat. Al işte. Heves kalmadı mesela şu an. Neyse. Lag da var nedense. Abi benim hiçbir şeyim yok ya. Bir dakika. Bu neymiş? Bu ne lan? Oy. Sete bak. Setler hayvan gibi güçlü var ya. İşte bizde olacak. Allah kahretsin. Çöpleri üzerimize aldık. Abi benim gene bir şeyler vardı ya. Sunucu demek ki bakılıyor yani bu sunucuya. Allah, örümcek ağını almak için var ya. Şimdi bir de vote verelim. Bir votemizi verelim. Evet. Hala gelen olmadı.
Ultimizi verelim. Şöyle buraya açak da. Abi tavuk kostümü gözükmüyor. Herkes görünmez herhalde. Acaba adamları trolleyebilir miyim lan? Hmm, bilmiyorum ama iyi olabilir gibi. Eğlenceli de olur. Evet, votemizi verdik. Güzel bir şekilde. İki tane kasa. Hadi bakalım. Chat. Hazır mısınız? Açacağız birazdan. Şimdi F beş yapak. Yavaştan bir tane açtım. Ne geldi? Abi ya. Aha. V I P kit. V I P hangisiydi lan? Oy! Değil abi, bu ne ya? Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Abi normal şey verdi ya. Neyse giyeyim bari. Abi şu an var ya, üzüldüm ya. Gene şu biraz daha iyiymiş. Abi bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Çok saçma şeyler geldi ya. Neyse. Oha, bir sürü lav kovası gelmiş. Ee, bu ne? Şunu şöyle şöyle şöyle. Aslında şunu şöyle at. Bunu al. Bunu koluna geçir. Bunu da al. Lav abi yakarız. Milleti yakarız. Ee, ne diyor? Vote'ye ne kadar kalmış? Az kalmış da aslında alabilir miyiz acaba vote'yi? Alabiliriz gibi. Bakalım ya. Gerekirse A F K bırakırız. Abi bir dakika. He? Kimsin lan sen? Kaçarsın böyle bebe.
Oğlum ne oluyor şu an? Yes. Bu adam da gitti. Hatta bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra lootlara çökeriz. Zaten çok da bir şey düşmemiş. Bir şuraya alacağım. Şunu da giy. At, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Heh. Evet, görmüştüm ama netherite bir şeyler de. Kalsın, hatta P V bire atalım. Çünkü artık fakiriz. Hatta bunu da al. Bunu da at. Ama bunlar atılmıyor lan, ne oluyor? Bug oldu herhalde. Aa, ben de diyorum ne eksik. Elimizde blok yok. Evet, bu neymiş? Burada ne yapıyorlar? Yes, bu da gitti. Oğlum videoda böyle oynayamadım. Hmm. Allah. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Manyak ya. Yes, patlatarak öldürdüm adamı. Şimdi bir gidip abi acil depo atmamız gerekenleri depo atmamız lazım. P V bir hızlı. At at. Pantolonum yoktu da neyse hadi. Depoya attık. Bunu da at. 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 Kalsın. Bunu da at. Bunu da at. Şunun yerine şunu alak. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. P V bir diyelim. Bunu da koyalım. Evet, chat'e de bakalım. Kimse gelmemiş ya. Bunu öldürebilirdik. Niye dalmadık lan?
Gel lan. Aha. Gel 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 gel. İkimiz de ona doğru gidiyoruz. Allah. Var ezik takımı lan. Gel gel gel. Sen bana vurursan iyi de gel kaçma. Abi ya Ender Pearl attı ya. Nerede o adam şimdi? Oğlum ya alabilirdik var ya, V I P'tir lan o. Aha. Gel kaçma. Nereye kaçıyorsun ya? Seni öldüreceğim ha. Gel, totemin de gitti bak ya, gel ya. Has. Şaka gibi ya. Hayır ya. Of. Şaka gibi ya harbiden ya. Ay ay. Atla. Ee, neredeler bu adamlar? Ya dalacağım ya direkt ortaya. Yes. Oy, güzel bir şekilde yine. Of, kurtardı adam beni var ya.
Oy dur bir dakika. Şimdi bir göğsümüz yok. P V bir. Bunlar da at. Yavaş yavaş güçleniyoruz gibi ya. Ne diyorsunuz? Bir dakika lan. Oğlum ben şeyden korkudan şeyi atmışım. Kazmayı atmışım. Şaka gibi ya. Abi ya. Şaka gibi. Olamaz. Olamaz. <gasps> İki saatte kıracağım burayı. <gasps> Uf. Abi uzun zaman oldu. Hala beş kişi mi oy vermiş gerçekten? Abi olmaz böyle ya. Bir dakika, ben kazma bulmam lazım. Kazma olmazsa var ya. Ölürüz belki de. Ama bak. Adamlar kapışıyor, ben burada kaldım. Şaka gibi. Salak ya. Eşyalarını patlattı ya. Neyse ben ölüyordum bu arada daha yeni de. Aa var. Kazma var. Güzel. Bir dakika şunu şöyle yapalım. Evet. Şimdi. Bir baltayla. Yes, bu da öldü. Ne oluyor şu an, ben ne yaşıyorum?
Ay çok iyi kaçtım. Bir şey diyeyim mi? He? Öldürüyordun beni. Yat aşağı şimdi. Bebe seni ya. Şimdi. Bir dakika bir pusalım. Şimdi. Ee, bu neymiş? Şunları bir açalım. Şöyle bir şuraya patlatak. Şurayı da patlatak. Eşyalar yok olsun. Oğlum bayağı eşya var la yukarıda. Aha adam. İnşallah V I P değildir o ya. Bir şey diyeyim mi? Sanki V I P gibi. O adam V I P. Ya bence V I P. Ee, Allah kahretsin. Adam yanımızdan gidiyor. Yayındayım ben, bilmiyorum. Gel. Tamam. Bu da gitti. Bunun kazması olması lazım. Oğlum ben niye alamıyorum? Allah kahretsin. Lan! Ben de mi öldürdüm o adamı? Ah be, öldürememişim ya. Şaka gibi ya. Neyse beyler. Günlük yeter. Ee, yakında video gelecek ama kırk abone olmamız lazım. kırk abone olmadan video gelmiyor. Haberiniz olsun. Görüşürüz.